Selamun Aleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün sizlerle neredeyiz? Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. Tütüncü Mahallemizde sekiz yüz elli metrekare bir arsa. Arsamız komple meyve bahçesi değerli takipçilerimiz. on beş yirmi yıllık içerisinde ceviz ağacı, armut ağacı, şeftali, incir, farklı meyveleri olan Gönen'e altı kilometre mesafede köyümüzde camisi var, bakkalı var, kahvehanesi var, e, süt toplama birliği mevcut. E, Tarım Kredi Kooperatifimiz var. Gönen'e aracınızla beş dakikada ulaşıyorsunuz. Yollarımız e, otoban yolu gibi dümdüz yeni yapıldı. Hemen e, arsamızın ön tarafı şu köşeye kadar e, asfalt geliyor. Arsamız zaten yola cepheli. Sizler için burasını şu alt taraftan şöyle ileri doğru kıyı bucak hep beraber tanıtımımıza geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, şu güzelliğe bakar mısın? Her mevsimin güzelliği. Şeftaliler üstünde, dalında. Şu yolumuz asfalt yol. Elektriğimiz hemen dibimizde. Su sorunu yok, elektrik sorunu yok. yüzde elli imarlı, iki buçuk kat imarlı. Girdiğimizde ise sağımızda solumuzda çok büyük cevizler, ceviz ağaçlarımız mevcut. İşte su, pompaj sulama sistemi tarlalarımızda var. Burada ise normal şebeke suyu mevcut. Evet, arsamızın ön tarafı komple e, meyvelik. Gördüğünüz gibi Trabzon hurması, ceviz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok büyük otlar var. Evet. Geldiğimizde sınırındayız. Yani şu asfalt yolumuz hemen yanında elma ağacı, Trabzon hurması. İçinde en çok ceviz ağacı mevcut değerli takipçilerimiz. Köyümüz büyük bir köy. Yani burada evi olup Gönen'de de evi olan, işi olan esnaf arkadaşlarımız, komşularımız da mevcut.
Buraya siz de ikiz villa veya iki tane ev, farklı bir kendinize özgü bir meyve bahçesinin içerisine ev yapabilirsiniz. Evet. Burada da yine bu şekilde incir ağacı sınırında, yani bu tarlaya e, kalıyor. Burada yine erik var. Yani sayamadığımız birçok e, meyve ağacımız mevcut. Balıkesir e, Gönen Tütüncü Mahallesi değerli takipçilerimiz. İşte burada gördüğünüz gibi armut armut ağacı var. Burada da aynı şekilde kiraz, dut, yani her çeşit meyvesi mevcut. Evet, bahçemiz bu şekilde. Ceviz ağaçları bakımlı. Tabi ilaçlanmış fakat bir budamak gerekebilir. Yine yan tarafımızda şurada komşumuzun yani arazi, hazine arazisi var on dönüm. Üst tarafta yine arsalar mevcut. Hemen buradan sınırımızda geldiğimizde asma e, mevcut. Evet, kokulu üzüm deriz. Eskiden burada bir yapı varmış fakat onu şu anda kaldırmışlar. Bahçe olarak kullanılıyor. Aracımızla yanına kadar geldik. Evet, başladığımız nokta. Yine buradan devam ettiğimizde ise ön tarafı hazine arazisi. Geniş bir alan. Gördüğünüz gibi karşı taraflarda bungalov evleri. Yine aynı şekilde bu taraflarda aynı. Yanımızda gördüğünüz gibi üç kat, iki kat, tek katlı mustakil evler mevcut. Asfalt yolumuz burası. Ee, güzel bir mahalle. Bakalım burası kime nasip olacak? Değerli takipçilerimiz, Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, güçlü emlakta kalın. Hoşça kalın.